Bugün sizlere küçük ekmeklerin yani Brötchen'in tarifini vermek istiyorum. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık. Gelelim gereken malzemelere. Un, ılık su, biraz bal veya şeker, yarım küp taze maya veya bir paket kuru maya ve biraz tuz. Su, bal ve mayayı bir kaba alın ve güzelce karıştırın. Ardından diğer malzemeleri ekleyin ve güzelce yoğurmaya başlayın. Hamuru güzelce yoğurduktan sonra otuz dakika sıcak bir yerde mayalanmasını sağlayın. Hamuru bir akşam önceden hazırlamak istiyorsanız eğer, hamuru ılık su yerine soğuk suyla yoğurmanız gerekiyor. Sonra soğuk bir yerde mayalanmasını sağlayın. İsterseniz buzdolabına veya bu havalarda dışarıya koyabilirsiniz. Bir fırın tepsisini fırın kağıdı ile kaplayın ve hamuru sekiz eşit parçaya bölün ve önce yuvarlak sonra hafif oval şekillendirin. Tepsiye yerleştirin ve sonra bir bıçak ile ortasını bir buçuk santim derinliğinde kesin. Sonra üzerine nemli bir bez ile örtün ve yirmi dakika mayalanmasını sağlayın. Bu sırada bir borcama su doldurun ve fırının tabanına yerleştirin. Fırını iki yüz otuz derece alt üst ayarı ısıtın. Sonra ekmekleri bir su ile fırçalayın ve yaklaşık on sekiz ve yirmi dakika arası fırında pişirin. Yapanların şimdiden ellerine sağlık ve afiyet olsun.